Arkadaşlar merhaba. Şimdi size e, berrak akvaryumun e, püf noktasını söyleyeceğim. Bu benim akvaryumum e, beş aydır bu şekilde. Bakın. Şimdi e, bu iç filtrede hafif bir değişiklik yapıyoruz. Ben bunun dışını, şu bakın şurasının dışını e, siyah poşetle sardım bu dışını. Şu altını, alttan gelen yerini, e, orada küçük küçük delikler var. Onları biraz büyüttüm. Şimdi bu suyu buradan böyle alıp buradan devir daim yapıyor. Yani yanlardan çekmiyor. Sadece alttan çekiyor. Bu taşla da onu yerden biraz yükselttim. Çünkü bazen kumu çekiyor. Bu yüksekliği kendim ayarlıyorum. Şuradaki kabarcığın e, şiddetine göre. Bazen aşağıya yaklaştırdığımda kabarcık azalıyor. E, balıkların kabarcık istemesine göre alçaltıp yükseltiyorum. Şimdi bugün biraz kabarcık istiyorlar. E, bu birinci kural. Bunun yanlarını kapatıyorsunuz. E, altından alacak suyu devir daim yapacak. İkincisi, içine sadece elyaf koyuyoruz. E, bu yorgancılarda satılan elyaf. Elyaf çok güzel e, temizlik yapıyor. Durum bundan ibaret. beş aydır ellemiyorum bunu. Ne zaman bu filtrenin bu kabarcıklar azalmaya başladı, o zaman temizlik vakti gelmiş demektir. Hemen alıyorsunuz, temizliyorsunuz elyafı. Elyafı, aynı elyafı bir ay falan kullanın. Sonra çok artık rengi falan değişiyor, o zaman atın. Ee, ama o elyaftan küçük bir parça kendinize ayırın. Yani bir şöyle şu kadar bir parçayı atmayın. Onda çünkü içinde bakteri kültürü var. Yani o bir parçası kalsın. Yani şu kadar elyafı atın, şu kadarı kalsın. Onu temizleyin, kullanın. Yani elyafın hepsini atmayın.